Selamun aleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün biraz ot ettik. Dana beğenmedi, yemedi. Ben de kendisini yayılıma çıkardım. Bu danayı almıştım 3 hafta önce. İşte öyle yayılıyor şimdi de, ara sıra yemini suyunu veriyorum. Bazen de dediğim gibi ara sıra da çıkarıyorum, yayılıyor kendi. Bakalım müşterisi çıkarsa satacağız, yoksa besleyeceğiz, sıkıntı yok. Yer var, imkan var. Zaten yazın masrafı da yok. Al sat yapmayı planlıyorum. Bundan sonra daha önce de bir iki kere yaptım. Güzel kar bırakıyor. Beslemekten daha iyi. Bu da güzel bir müşterisi çıkarsa bunu da satacağım. Sularını verdim, yemlerini verdim. Diğerlerine de köpekler çok sıcaktı, onların da suyunu verdim. Şimdilik böyle, birazdan devam ederiz. Diğer içerideki danalarımız için de ben burada böyle ot ediyorum ağaçların dibinde. Şöyle öbek öbek de yığdım hepsini. Şu ileride de var. Bu torbaya dolduracağım. Götüreceğim, onlara da açık besi de vereceğim. Bu danalarımızın da otunu verdik. Pusat şuradan çıkmış gene. Sıcaktan kaçıyor. Orada da gölge ama bu tarafı daha seviyor. Beton serin herhalde ondan. Bu da bunlar da yesin otlarını güzelce. Bunlar iki tane dişi düvemiz, kendi ineklerimizin danası. Bunları satmayacağız. Kendimize inek yapacağız. Diğer aldıklarımı satıyorum zaten ara ara. Döndürüyorum çarkı. Bunların da yemini suyunu değiştirdik. Bunlar da şu zaten sağdaki bizim yakaladığımız kaçak. Soldaki de eski erkeğimiz. Eğer yavrularlarsa yavru tutarız. İkisi de güzel. Şimdi diğerlerine geçecek. Üst katın yemini suyunu ayarladım. O iki tane cücük çıkmış. Çok güzel. Bakın orada. Maşallah maşallah. Bu yumurtalar şeyin çifti. Bak şu üstteki ikilinin göğsü güllüyle siyahın çifti. Şurada da bir yumurta var. Bu civcivi de alalım. Diğer artık yavru büyük kümeslerine koyak. Paçası maçası güzel. Yerini değiştirelim. Alt kata geçelim şimdi. Danalarımızın içine girdik. Birazdan tımar yapacağım. Bu kız, bu kız, bu kız akıllı. Bunun adı Goncalı. Ufakken kıvırcık bir danaydı. Adını Goncalı koydum. Bu da bizim ak kızımız. Bunun yanında ben hastaydı doğduğu zaman, ölecekti yani, çok kötüydü. 2 gece ahırda yanında yattım, soba yaktım.
Çünkü sobası sönseydi ölecekti. Yani bunların hikayesi böyle. Bu kız da sabah geldiğimiz zaman doğmuştu. Ondan sonra gübre çukuruna düşmüştü. <laughs> Oradan çıkardık, yıkadık. Bu da bizim Goncalı. Şimdi onların tımarını yapacağım. Değil mi kızım? Değil mi kızım? Yapacağız. Hadi geçelim. Şimdi böyle rahatını bozmak istemiyorum. O yüzden şöyle bir üstten üstten tarayayım. Şu tüyü görüyorsunuz. Bu hayvanları rahatsız ediyor normal olarak. Bir de yaz günü hele. Yaz günü daha beter. Ayağa kalksa daha rahat yapacağım da. Ayağa da kalkmak istemiyorum. Değil mi kızım? Değil mi ak kız? Ak kız şavrole bir dana. Dişi. Tabii keşke erkek olsaydı ama bu da güzel bir dişi. Bunu ineğimiz yapacağız inşallah. Neden? Sütü olmayacağını biliyoruz. Ama bunun inşallah tosunları devası olacağına inanıyoruz. Zaten şavroleyi yazarsanız internette görürsünüz. Tosunlarının nasıl olduğunu. İnşallah güzel danalar alacağız bundan. Umudumuz o yönde. Bakalım hayırlısıyla inşallah bir şeyler yapacağız. Aferin kızım. Maşallah. Arkadaşlar kanala abone olursanız sevinirim. Bazı videolarda izlenme artıyor, bazısında az oluyor. Bilemiyorum yani, değişik bir şey, önerilere de fazla çıkmıyor. Onu da anlamadım. Zaten yeni bir kanal da. Olsun, yine de ne kadar hızlı gelişirsek o kadar iyi. Bununki tamam. Şu diğerine geçersek. Ne oldu? Yine mi istiyorsun? Şu diğerini de biraz yapsak iyi. Neyse dur bir deneyek, kaçacak mı? Bu biraz ürkek. Gel kızım gel. Dur kız. Eşek. Yok o bırakmıyor. Bu da bizi bırakmıyor. <laughs> Tamam. Gel.
Tamam. Yeter şimdilik. Yoksa bu bizi bırakmayacak. İlla istiyor. Kız. Kendine hep gübre etmişsin eşek. Kırmızılı. Kırmızılı. Sen de mi istiyorsun? Kırmızılı. Ben bunlara biraz yonca verem. Yesinler. Akşamüstü de yeşil ot ederim. Yine yerler. Salçalık için domates topladık. Bunlar böyle biraz yanıklı falan olduğu için, tam güzel olmadığı için bunları salça yapacağız. Kahvaltılık veyahut da pazarlık yok şimdilik. Bir sonraki turda da onlar çıkar inşallah. Üstünü örtelim. Tavuklar yemesin. Yoksa biliyorsanız tavuklar mahvediyor. Bu da kuru dut. Tutların dibinde topladık. Bu sene fazla yok. Kilosu 15 lira diyorlar. Satacağız bakalım ne çıkarsa. Danalarımıza yoncayı da verdik. Bir tane de böğürtlen varmış. Bundan bir devamlayak. Bunlar ölsünler. Bu video da bu kadar yeter bence. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.